Arkadaşlar merhaba. Bugün Formen Motors'ta güçlendirilmiş mekatronik tüpü taktırdım. Biliyorsunuz ki DSG'lerde 1'den 2'ye 5 kilometreden sonra geçiyordu. Ve şimdi benim aracım bu mekatronik güçlendirilmiş tüp taktıktan sonraki hali. 10'dan sonra artık 2'ye geçiyor. Bu sorunu da en azından çözüyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Formen Motors kanalından herkese merhabalar. Ben Ramazan Usta. Aracımız 2017 model 1.6 dizel Skoda Octavia. Müşterimiz bizlere Ali Beyköy tarafından ulaşıyor. Bu araçta ne yapacağız? Geliştirilmiş Dsg mekatronik tüp uygulamasını gerçekleştireceğiz. Şöyle sizlere aracımı paylaşayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müşterimiz bizleri takip ediyor ve geliştirilmiş tüplerle alakalı birçok içeriği görmüş ve kendisi de tedbir amaçlı bizlere ulaştı. Şimdi lifte aldık. Birazdan kaldıracağız. Sizlere de işlem öncesini paylaşmak istedim. Aracımızı lift konumuna aldık. Vitesimiz N konumunda, 66.575 kilometre. Şöyle sizlere paylaşayım arkadaşlar. Makinamız bu. İşleme başlıyoruz. Mekatroniği birazdan sizlerle beraber kartelini açacağız arkadaşlar. Bir tane cıvatamız kaldı. Şimdi sizlere paylaşacağım sıcağı sıcağına. Yukarıda bir tane cıvatamız var. Bunları bir sökeceğiz. Yağını açmadım. Yağını da sizlerle beraber kontrol edeceğiz. Evet, yağ damlamaya başladı. Şimdi açmamız gerekiyor.
Evet. Yağımızın rengi güzel. Dünkü işlem yaptığımız aracın yağ rengi bayağı kötüydü. O yüzden sizlere yağ rengini paylaşmak istedim. Bir cıvatamız gevşek. Karteli birazdan alıyoruz. İki tane cıvatamız kaldı. Sonrasında karteli açacağız. Daha önce işlem görmemiş bir mekatronik. Evet, alttaki cıvatamız tamam. Bir tane de üstte cıvata kaldı. Bu da tamam. Sen levyeye geç baba, sana zahmet. Evet, müşterimiz de bize yardımcı olacak. Şu konumdan bizlere kamerayı tutarsa çok teşekkür ederiz. Şimdi mekatronik kartını çıkartacağız. Şuradaki hortum bayağı bir engelliyor. Bir dakika baba, bir saniye. Dur bir dakika. Buradan yağ geliyor, o yüzden onu bir boşaltalım şöyle. Tamam. Tamam, bir saniye. Kastıralım. Evet, şuradan aradan alacağız. Bir saniye. Arka.
Evet. Ben göremiyorum orayı. Evet, bir daha. Tamam, şimdi çıkartıyoruz. Kartelimizi açtık. Şimdi mekatronik tüpüne bakacağız ama ellerim yağlı. Ellerimi bir hemen temizliyorum arkadaşlar. Tüpü tutamıyoruz. Tüpü tutamadığımız için de gevşek olup olmadığını göremiyoruz. Evet. Teşekkür ederiz abicim. Şöyle hemen yaklaştırıyorum arkadaşlar. Tüpümüz gördüğünüz gibi yerinde duruyor. O-ringi vesaire tam gelmemiş ama buradan görebiliyorum. Bakın o-ring gelmek üzereymiş. Tüp gevşek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir elle çevireceğiz sizlerle beraber. Ama tüpü de silmem gerekiyor. Çünkü orada da yağ var. Evet, şöyle bezle alalım. Hadi bakalım, çeviriyoruz. Evet. Şu an müşterim yanımda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüpümüz gevşek. Birazdan tüpümüzü söküyoruz. İyice yağımız süzülsün. Bir de bu araçta yağ kaçağı var. Turbonun olduğu bölümde arkadaşlar. Üzücü bir durum. Müşterimizle biraz sohbet ettik. Araç neredeyse iki kez turbo revizyonu yapılmış ve hala oradan yağ kaçırıyor. Ya şimdi etik konuşmak gerekiyor. Her şey karşılıklı. Bizler de müşteri olabilirdik arkadaşlar. Tamirci olmayabilirdik. Bu durumlar üzücü durumlar. Yani insanlar para veriyor, bir daha bozuluyor, bir daha yaptırıyor. Bilemiyorum, bir şey demek istemiyorum. Onunla ilgili kendisine bilgiyi verdim. Olmazsa bizler bakacağız arkadaşlar. Tüpümüzü birazdan gevşeteceğiz. Tüpümüzü söktük arkadaşlar. Birazdan şu gördüğünüz 3 civatayı sökeceğiz. Ve gördüğünüz gibi içerisindeki yağımızın rengi gayet başarılı. En son attığımız videoda bakabilirsiniz. Mekatron içindeki yağ resmen kapkara olmuştu. Bu yağımız güzel, güzel çalışma olmuş. Mekatronik içerisinde ve geliyoruz. Kullanacağımız mekatronik tüpünü sizlere paylaşalım. DQ200 akümülatör kit arkadaşlar. Kullanacağımız orijinal fabrika değerlerinde içerisinde bar basıncı bulunan mevcut tüpümüz gevşeme yapmayacak.
Eski orijinal aracın üstündeki tüp. Bu gevşediği için içerisindeki basınç kayboluyor. Ne kadar da bunu yerine sıksak taksak maalesef arkadaşlar randıman vermiyor. Şöyle çelik bir tasımız var. Aynı şekilde akümülatör tüpümüzü üstüne takacağız. Bir daha gevşeme yapmayacak. Bu gördüğünüz tüp ağır kalıyor alüminyuma göre. İçerideki maalesef dişin olduğu dip kısımları, yani plate gövdemizi çatlatıyor arkadaşlar ve sonrasında araçta hidrolik boşluk koruma vesaire. Sabahları aracı çalıştırıyorsunuz. D'ye alıyorsunuz, gaz veriyorsunuz, gitmiyor, sonradan tepkimeye giriyor. İşte atıyorum bazı araçlarda yazılım haricinde konuşalım. Çünkü yazılım da etken bu konularda. İşte yokuşlarda geri kaçırma, işte viteslerde değişik olaylar, yani 2'de kaldırması, işte bir anda 7'ye çekmesi. Bunlar DSG'nin yazılımıyla alakalı. Yazılım çözümleri de var arkadaşlar. Onlarla ilgili de ilerleyen zamanlarda paylaşımlar yapacağız. Şu anlık bunları güncelliyoruz çünkü birinci olarak ilk bakacağımız yer bunlar arkadaşlar. Bu DSG tüplerimiz olması gereken konumda olmuyor. Şu özellikle orijinallerimiz maalesef. Tüpümüzün şöyle boyutunu da paylaşayım. İşleme geçiyoruz. İşleme geçmeden önce şunu yapacağız. Caldini temizlik spreyi arkadaşlar. Caldini'ye buradan teşekkür ederiz. Bizleri desteklediği için ve ürünlerinden çok memnunuz. Ustalara tavsiyemiz Caldini'den mahrum kalmasınlar arkadaşlar. Hem burayı yıkayacağız hem karteli yıkayacağız. Sonrasında işleme geçeceğiz. Şu 3 tane cıvatamızı vesaire sökeceğiz. İçeriği komple yıkıyoruz. Karteli de birazdan yıkayacağız. Detaylı bir şekilde. Bakın yıkadığımızda çıkan renklere bakın. Yıkama önemli. En azından içeride kalan, görüyor musunuz? Diplerde renklere bakın. Evet, detaylı bir şekilde yıkayıp tüp montajına geçelim. Değerli dostlar, alt tasımızı taktık tüpümüzün. 3 tane cıvatamızı aynı şekilde taktık ve torklayacağız şimdi. Sonrasında mekatronik tüpümüzün montajını gerçekleştireceğiz.
Arkasına sıktığım şey var mı? Bir yandan altında var. Şey, kaldı var mı? Böyle büyük ya.
Demir. Şimdi 3 tane civatanın boşluğunu bir alalım. Bu taktığımız alt dişli arkadaşlar, yani mekatronik tüpümüzün bağlantı yaptığımız yerin, daha doğrusu tasın ileriye dönük şu kısımlardan mesela çatlatmasının önüne geçiyoruz. Yani çelik malzeme zaten. Evet. 3 tane toplam civatamız var. Üçünü de sıkacağız güzelce, torklayacağız. Bu bir. Bir saniye. Bu iki. Bu 3. Tekrar kontrol. 1 2 3. Bu da tamam. Şimdi akümülatör tüpümüzü takacağız. Yağlı geliyor zaten o-ringimiz vesaire. Direkt yukarı doğru kaldırıyoruz. Elle rahat bir şekilde dişini tutturacağız arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere paylaşayım. Evet, dişimiz tuttu. Yüksek torklarla vesaire sıkmıyoruz. Normal elle tatlı sıkı yapıyoruz. Sonrasında kartelimizi kapatıyoruz. Evet. Şimdi şu gördüğünüz aparatla zaten tüplerimizin üstünde geliyor. Şu aparatla biraz sıkacağız. Evet, şu an sıktı ve yeterli. Bakın zaten sona dayandı. Şu an herhangi bir problem yok. Kartelimizi birazdan takacağız. Takmadan önce şuraları tekrardan bir temizleyeceğiz. Karteli de temizleyeceğiz. Sonrasında işleme geçeceğiz. Bakın şuradan bir örnek vereyim. Görüyor musunuz rengi? O yüzden bunu temizlemek önemli.
İşlemlerimizin sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mekatronik kartel montajımızı gerçekleştirdik. Aynı şekilde ezanımız da okunuyor aziz Allah. Alttan aparatımızı taktık. Güzel bir şekilde buradan 1 litre şanzıman demiyoruz, mekatronik yağımızı doldurduk. Komple 1 litre revizyon esnasında 1.100 gram, yani 1 litre 100 gram yağ doldurmuş oluyoruz üst taraftan, tapadan yani. Daha öncelerinde biliyorsunuz marşı vesaire söküyorduk, üstten dolduruyorduk. Artık bu aparatla bunu ortadan kaldırıyoruz. Buradan söküyoruz, hızlı bir şekilde tapamızı kapatıyoruz. Ve müşterimizi uğurlayacağız. Aracın genel kontrolünü yaptık. Bu yağ kaçağıyla alakalı da kendisi görüşecek. Gerekirse bize gelecek bu araç arkadaşlar. Daha önce işlem olmuş. Dsg güçlendirilmiş mekatronik tüp uygulamasından sizlere sevgiler saygılar sunuyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İşlemi bitirip müşterimizi uğurlayacağız. Teste çıkamayacağım. O yüzden testi sizlere paylaşamıyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizlerden yorum bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum ve videolarımızı beğenmenizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Soracağınız soruları yorumlar kısmında belirtirseniz veya istediğiniz içerikleri belirtirseniz onları tek tek okuyorum arkadaşlar elimden geldiği kadar ve onunla alakalı paylaşılan yorumlarla alakalı sizlere dönüş sağlarım. Tekrardan görüşmek üzere. Formen Motors'un değerli aboneleri, yeni bir aracımız Audi A3 2014 model. 100 kaç bindeydi hocam? 160 binde. Aracımız bizlere Çorlu tarafından ulaşıyor. Araçta periyodik bakım, fren sıvısı, şanzıman yağı, detaylı tüm sıvıların değişimini gerçekleştiriyoruz. Fakat bakımları sizlere paylaşmıyorum artık biliyorsunuz. Fakat bu olayı paylaşmam gerekiyor. Bu videonun devamında bu da sizlerle olsun. Aracımızın 2019'da mekatroniği komple değişmiş gövde sıfır olarak. Gördüğünüz gibi 3-4 senelik mazi, tüpümüz gevşek. Elle gevşetiyorum. Müşterimiz de burada arkadaşlar. Bu aracımıza da güçlendirilmiş mekatronik tüp uygulamasını gerçekleştireceğiz ve yarın bir gün gevşemesi, işte gövde patlatması, motor bozması vesaire kavrama, bunlarla ilgili ulaşabilecek arızaların önüne geçiyoruz. Sizlere de bunu kısa olarak paylaşmak istedim. Diğer videolarda tekrardan görüşmek üzere.